İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere Bandicam e, video çekme çekiyorum ama sesim gelmiyor. Sorunu çözeceğiz. Şimdi e, Bandicam menüsünde sol tarafta genel var. Genele tıklıyoruz. Onun yanında gelişmiş var. Gelişmişe tıkladıktan sonra şöyle bir dosya çıkacak. Video kayıt ayarlarına tıkladıktan sonra ses, webcam diye iki tane dosya var. Onlar bize lazım olanlar. Ee, ben şimdi video webcam kaplaması ekle. Bazen açıyorum, bazen açmıyorum onu ben. Ee, buraya tıklayarak benim yaptığım ayarları yapabilirsiniz. İşinize yarayacaktır. Ee, sese geçtiğimiz zaman kayıt sırasında ses kaydı yap. Buna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra aşağıda e, buna tıklıyoruz. Eğer mikrofonunuz varsa mikrofon e, mikrofon yazan yere tıkladıktan sonra tamama basıyoruz. E, gerçekleşmiştir. Şimdi sesiniz gayet iyi çıkacaktır. Benim e, eğer benim ayarımı beğendiyseniz, sesim iyi geliyorsa benim yaptığım gibi ayarlardan yapabilirsiniz. Eğer beğenmediyseniz kendiniz e, istediğiniz gibi ayar yapabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayınız.